Hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar. Bugün biraz daha ilkellikten çıkıp e, daha medeni bir şekilde nasıl kamp yapabiliriz? Kampta nasıl bir çadır kullanabiliriz? Onun hakkında biraz bilgi vereceğim. Bu benim yaklaşık sekiz yıl önce aldığım bir çadır. Husky'nin e, Bizon modeli, Bizon üç diye geçiyor. <clears throat> Üzerinde bilgiler yazıyor. Çift katmanlı bir çadır. yüz yirmi beş santim yüksekliği, e, boy yüksekliği, iki yüz yirmi santimde eni var. Çok çantada taşınabilecek, hani, e, yanınızda götürebileceğiniz bir model değil. Çünkü dört nokta bir kilo bir ağırlığı var. <coughs> İçindeki benim ekstra bunun kendi kazıklarını beğenmeyip de bir kazık yapmıştım. Kromdan daha kalın. E, bulunan ortamdaki zeminin altta taş olabilmesi ihtimaline karşı, çünkü içinden çıkan kazıklar çok çabuk yamulabiliyor. Bunun hakkında biraz bilgi vereceğim. Bakalım içinden neler çıkıyor bu çantanın. Güzel bir çantası var. Çift katmanlı dediğimiz için önce böyle bir dış katman, bir de iç katman var. Şöyle pollerimiz var ve çadır kazıklarımız var. Çantayı bir kenara bırakalım. Bu çadır kazıklarını kendim yaptım. Bunlar sekiz milim kromdan. Tornada şöyle uçlarını sivrilttim. Buraları da preste bastım. üç, altı, dokuz, on bir tane kazık var. Bunun bir tanesi sanırım fazlaydı. Bir tane fazladan yapmıştım. Bunun içinde pollerimiz var. Genelde çadırlarda iki tane pol oluyor ama bunda üç tane var. Neden olduğunu kurulumda göstereceğim size. Bu şekilde gayet sağlam. Dediğim gibi sekiz yıldır kullandığım bir çadırım ve hiçbir sorun yaşamadım. Hatta bir Kastamonu'ya gitmiştim. Bir Karadeniz turu gibi bir şey yapıyordum. Oradaki e, Vadi Kanyon Şelale gibi, mağaralar gibi yerleri dolaşmaya gitmiştim. Üç gün boyunca Türkiye geneli sağanak bir yağış vardı. Gittiğiniz yerde Karadeniz bölgesi olunca e, o sağanak yağıştan kurtulma gibi bir ihtimaliniz ortadan kalkıyor zaten. Öyle bir ihtimal kalmıyor. Üç gün boyunca sağanak yağış altında kalmasına rağmen hiçbir şekilde su geçirmedi. Su geçirmezliği konusunda Husky'den e, çok memnunum. Şiddetle tavsiye ediyorum. Yani sadece çadırı kamp olarak düşünmeyelim. Sonuçta Türkiye bir deprem kuşağındaki bir coğrafya. Aslında bence herkesin evinde bir deprem çantası ve bir çadır muhakkak bulunmalı. Bence gayet güzel olur. Şimdi bir de kurulumuna geçelim. Çadırımızı size bir göstereyim. Çadırımızın sineklik bölümü olan bu ilk katmanında e, iki tane poli kullanacağız. Bu pollerin uç kısımlarında kırmızıyla belirtilmiş uçlar. İki polde de ana kasayı oluşturacağımız pollerin uçları kırmızı. Bunun nedenini birazdan anlatacağım. Şu polleri birleştirelim ve ayağa kaldıralım çadırı. Getirip şurada görünen üçgen kısımlardan kazığımızı geçirip kırk beş derecelik bir açıyla sabitlediğimizde <clears throat> çadırımızın ilk katmanının kurulumunu yapmış oluyoruz.
Ekstra kurulum kolaylığı sağlayan şu kancalarla pollerimizi rahatlıkla birleştirebiliyoruz. <clears throat> İki tane giriş kapısı ve sinekliği mevcut. İçi de bu şekilde gayet geniş. üç kişilik bir çadır. Ee, yalnız bunun içine şişme yatak koyarsanız, bayanlar özellikle istiyorlar. O zaman şişme yatak şu kapının olduğu kısma kadar geliyor ve bu kısım size bir alan kaybına neden oluyor. O yüzden şişme yatak kullanmayın diyorum. Şişme yatağı ben çok tavsiye etmiyorum. Aslında ilk kamplarımda ben de kullanıyordum ama e, şişme yatak kullanıldığında çok soğuk olabiliyor. Bunun ayrıca kapıda şöyle ikinci bir e, fermuarı daha var. Bunu şöyle içine girelim. İçeriye girdik. Kapıyı kapattık. Şuradaki ikinci bir fermuar kısmından kapıyı açıp sadece sineklik kısmını da e, içeriği havalandırmak için kullanabiliyoruz. Bu kapının aynısından diğer tarafta da var. Çift girişli bir çadır. Dış katmanımızı da kuralım. Ondan sonra birkaç detayını daha göstereceğim size. Çadırla alakalı güzel detaylar var.
Dış katmanın birleşmesini sağlayan şöyle bir klipsi mekanizma var. Bunları buraya kilitlediğimizde gerginliğini sağlamış oluyoruz. Eğer biraz boşluk kalırsa şunlardan çekerek daha fazla gerdirme imkanı sağlıyor bize. Şimdi üçüncü bir pol var demiştim ya. Bu pol şu ön kısımda görünen kapının olduğu yerdeki kapının üst tarafında bir çizgi var ya yeşil. Bunu oradan geçireceğiz. Ee, bu o kısımda eğer yağmurda kalırsanız dışarıda kalmayın diye içinde oturabileceğiniz ya da bir şeyler pişirip yiyebileceğiniz küçük bir alan oluşturacak. Bu pollerin ucunda az öncekiler kırmızıydı ya. Bunlarda o kırmızı kaplama plastik yok. Bunlar metal. Ee, bunun sebebi ise çok yağışlı havalarda yıldırım düşme ihtimaline karşı burası bir paratoner olarak görev alacak. Şimdi bunu da takalım yerine. <clears throat> Dilerseniz bu şekilde bunu kullanabilirsiniz. Ya da buradan tamamen açarak Şöyle bu brandayı da katlayıp size engel olmayacak şekilde klipsleri var burada. Buraya tutturabilirsiniz. Herhangi bir yağmurda buraya girip hatta şu çadırın ön kısmını da açıp içinde oturarak burada yemeğinizi yaparsınız. Ne bileyim tüpünüzü koyarsınız. Hatta benim yanımda tüp falan da var. Dediğim gibi bu çadırın en güzel yönü şu kısımda bir alan oluşturması size. Çadırın içine girdiniz. Dışarıda çok yağış var diyelim. Şu alanda tüpünüzü hemen yakarsınız. Yağmurdan hiçbir şekilde etkilenmeden çayınızı demlersiniz, yemeğinizi yaparsınız. Hatta çadırın içinde oturmanıza da gerek yok. Bunu şöyle bir kenara alıp küçük bir tabureyle hemen burada çadırın içine hiç hapsolmadan burada oturup rahatlıkla, ben şu an gayet rahat bir şekilde oturuyorum bunun içinde. Benim boyum bir seksen beş civarı. Ee, gayet konforlu oluyor. Ayrıca size göstermek istediğim şöyle bir tane soba var. Bu Nurgaz'ın sobası. E, şu an içerisi fırın gibi oldu. Ama e, çadır içerisinde bunun kullanılması çok tavsiye edilmiyor. Ben de tavsiye etmiyorum tabii. İçerideki oksijeni hızla bitirip e, oksijen bittiği zaman da biliyorsunuz sorun oluyor. Bunu çadıra girmeden önce şöyle kapının ağzına bırakırsanız şu şekilde çadırın içerisini o kadar güzel ısıtıyor ki, yani bu da madem biraz daha teknolojik bir kamp önerisi olsun dedik, mutlaka kullanabilirsiniz. Özellikle soğuk günlerde şu dış e, alanın kapısını kapatıp çadırın kendi kapısını açık bırakırsanız bu içerisi müthiş ısınıyor. Gayet güzel bir e, ürün.
Şöyle çadırımızın üst kısmında buraya özel eşyalarınızı, e, gece bir fenerinizi koyabilirsiniz. Şurada bir de yeri var aslında şöyle. Bu çıkabiliyor da. Kullanmak istemezseniz bunu sökersiniz. Şuraya kamp lambanızı da bağlayabilirsiniz. Bu da böyle ekstra güzelliklerden bir tanesi bu çadırla alakalı. Şurada bir cep var. Aynı cepten bir tane de karşıda var. Bir de dıştan göstermek istediğim bir iki özellik daha var. Ben bunun yandaki gergilerini şu anda gerdirmedim. Bunları da gerdiriyoruz tabii. Ee, ve pencere kısmı, şu üstteki havalandırma kısımlarını şöyle açık tutarsanız, karşıda da var aynısından. Gayet güzel bir havalandırma olacak. Ekstra çadırın yan kısımlarını da gerdirdiğinizde şöyle çadırın sineklik kısmı bu alt taraftan giren havayla gayet güzel, e, içerisini havalandırma imkanı sağlıyor. Bir de bu çadırın arka tarafı var. Burayı da bir gerdireyim size, onu da göstereyim. Çadırımızın bu arka kısmını da şu şekilde gerdiğimizde şu gördüğünüz alan kadar bu tarafı da kapattığımızda içeriden bu kapıdan ulaşacağız oraya. Ee, çantamızı, ayakkabılarımızı rüzgardan, pardon rüzgardan diyorum, yağmurdan koruyabileceğimiz bir alan oluşturmuş oluyoruz ve böylelikle çadır içinde fazla malzemelerden kurtulmuş oluyoruz. Diğer kısımda da aslında ön tarafta da az önceki gösterdiğim alanda da gayet güzel bir bagaj alanımız var aslında ayakkabılar için, çantalar için. Çok kullanışlı ve güzel bir çadır. Ben gerçekten çok beğeniyorum bu çadırı. Üstten de görüntüsü bu şekilde.
üç kişinin ailecek ideal kullanabileceği bir çadır. İşte hanım, çocuk, beyefendi. Üçü de rahatlıkla bunun içinde yatabilir. Ben bununla birçok kez kampa gittim. Ailemle beraber de gittim. Çok kullanışlı. Gayet güzel bir çadır. Hepinize tavsiye ediyorum. Umarım faydalı bir tanıtım olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.